Evet, ketonların adlandırılmasındayız. Ketonların IUPAC adlandırılmasıyla başlıyoruz. Ketonların adlandırılması da aldehitlerden farklı olarak karbonil grubunun yeri belirtilecek ve türediği alkanın sonuna 10 takısı getirilecek. Karbonil grubu zincirin uçlarına eşit uzaklıkta ise yan grupların yakın olduğu uçtan başlanarak numaralandırma yapılacak. 3 ve 4 karbonlu ketonlarda karbonil grubu farklı konumlarda yazılamayacağından karbonil grubunun yeri belirtilmeden adlandırılır. Propanon ve bütanon gibi burada numaralandırma yapmaya gerek yok. Yan grupların adı, bağlı olduğu karbon atomunun numarası ve aynı grupta birden fazla varsa sayısı belirtiliyor. Karbonil grubu karbon numarası yazılıyor ve en uzun zincire karşılık gelen alkanın sonuna 10 eki getirilerek adlandırma tamamlanıyor. Bakın 2'de karbonil grubu var. 2 pentanon diyor. Bakın burada 3'te var. 3 pentanon ismini alacak. 2'de karbonil grubu var ve 3'te de metil grubu var. Dal 3 metil 2 pentanon ismini alıyor. Şöyle en uzun zinciri belirlemişiz. 3'te karbonil var. Şurada da metil grupları var. 5,5 dimetil 3 heksanon olarak isimlendirilecek. Şöyle ana zincir, en uzun zincir belirlenmiş. 3 ve 4 arasında ikili bağ var. 3 büten 2 on olarak isimlendirmemizi yapıyoruz. Evet, burada gördüğünüz üzere uçlardan bir yanda keton grupları var. Karbonil grupları numaralandırma yapılmış. 2, 4 pentadion şeklinde isimlendiriyoruz. Ketonların yaygın adlandırılması. Ketonların yaygın adlandırılmasında karbonil grubuna bağlı olan radikal grupların adlarından sonra keton grubu ismi getiriliyor. Alkil adları söylenirken alfabetik sıraya dikkat ediyoruz. Bakın iki uçta da metil var. Dimetil keton, simetrik keton örnek. Burada gördüğünüz üzere iki karbon, burada da bir karbon. Etil, metil, keton. Şimdi burada önemli nokta var. O da şu. Dikkat ederseniz etil, metil, keton derken bileşikteki toplam karbon sayısını söylemiyoruz. Karbonildeki karbonu söylemediğimizden dolayı bir eksik karbon söyleyeceğiz. Sorularda burada dikkatinizi ölçmek için sorulacak. Kaç karbonludur etil metil keton diye. Siz de etil metil 3 karbonludur demeyeceksiniz. Çünkü karbonildeki karbon söylenmiyor yaygın adlandırmada.
Bakın burada metil, burada propil var alfabetik sıraya göre. Tersiyer bütil ve neopentil. Tersiyer bütilin B'ye dikkat ediyorum. Neopentilde N'ye, neopentil keton olur. İzopropil metil keton ismini alacak. Basit şeker olarak adlandırılan glikozaldehit, fruktozla keton yapılı bileşikler olacak. Bakın şurada aldehit grubunu görüyoruz. Bayağı bir OH grubu da var. 2, 3, 4, 5, 6 pentahidroksi heksanal glikoz. 1, 3, 4, 5, 6 pentahidroksi 2 heksanon olacak. Şurada keton grubu olacak. Meyve şekeri olan fruktozda. Halkalı ketonların adlandırılmasında da halkanın üstünde varsa direkt sonuna 10 takısı. Siklopentanon. Bir köprü şeklinde ise de direkt yaygın adlandırma disikloheksil keton. Disiklopropil keton gibi. Eğer halkanın içinde ise bir numara alacak burada. Bir numarayı aldı ve sonra da alfabetik sıraya göre söylüyoruz. 3 etil 4 metil sikloheksanon olacak. Aromatik keton çok karşımıza çıkan iki örnek. İki benzen halkası ortada karbonil, difenil keton veya benzofenon. Benzen halkasına keton bağlı fenil metil keton, fenil metil keton veya asetofenon. Bu da çokça kullanılan bir isim olacak. 50. sorumuza bakalım. Diyor ki yapı formülü verilen bileşikleri adlandırınız. Numaralandırma yapıyorum. En uzun zinciri buluyorum ve ketona göre adlandırma yapacağım. 2'de karbonil grubu var. 2 diyorum. Pentan 10 olacak. Pentanon olarak adlandırıyorum. Simetrik bir yapı 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde söyledim. 3. Şimdi burada şöyle söyleyeyim. İlk önce çiftli bağları söyleyelim. Bakın 1,4 diyorum. 5 karbonlu pentadien diyorum. Pentadien diyorum. Sonra çizgi koyuyorum. 3, 10 diyorum. 1 ve 4'te çiftli bağ var. 5 karbonlu 2 çiftli bağdan dolayı dien. 3'te de karbonil grubu olduğundan dolayı ne diyorum? Burada 10 takısını getiriyorum. Yaygın adlandırmasını yapacak olursak şurası bir grup, şurası bir grup. Dikkat ederseniz vinil grupları, bunu divinil keton olarak da adlandırabilirsiniz. Şu yapıya bakalım. En uzun zincir simetrik görüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dedim. Hemen şöyle 2'de ve 6'da metil grubunu görüyorum. 2,6 dimetil diyorum. Sonra 4'te keton var. 4, 7 karbonlu olduğundan dolayı heptanon ismini veriyor. Yaygın adlandırmasını yapacak olursak şurası bir grup, şurası da bir grup. Grupları tanımamız lazım. Bu grubun ismi ne? Aynı grup bunlar. Arkadaşlar izobütil yapısı olacak. Bu bir izobütil yapısı. O zaman yaygın adlandırmasında ne diyorum? Diizobütil keton olarak isimlendirmemi yapıyorum. Diizobütil keton. Evet, burada bir yaygın adlandırma yapalım. Şurası bir halka, şurası bir benzenden kopmuş yapı fenil. O zaman fenil ve S yapısı. Fenili ilk önce söylüyorum. Fenil diyorum. Bu da sikloheksil yapısı olacak. Sikloheksil dedim ve sonuna ketonu yazıyorum. Fenil, sikloheksil, keton. Halkanın içinde var. Şöyle numaralandırma yaptım. 2,3 dedim. Dimetil dedim. Ana zincirde bir numarada olduğundan dolayı direkt ne yazıyorum? Sikloheksanon yazıyorum. Siklo 2,3 dimetil sikloheksanon ismini alıyor. Evet, iki tane keton var. Simetrik bir yapı. 1, 2, 3, 4, 5, 6 dedim. Evet, her iki türlü de 2, 5'e denk geliyor. Dal küçük numara alsın diye soldan yaptık. Şöyle dalları da gösterelim. 3 etil, 3 metil, 3 etil ve 3 metil yapısı. Ve ana zincirde 2'de ve 5'te keton var. Ne olacak? Hegzanon olacak. Pardon, hegzadion olacak. Hegzadion iki tane ketondan dolayı. Evet, isimleri verilmiş yapı formüllerini bizden istiyor. Dietil keton C2H5 C karbonil C2H5 diyorum. Dietil keton yapısı. Hegzanon yapısı 6 karbonlu. Hemen şu şekilde 6 karbonu yazıyorum. 2'de hegzanon var. Şöyle karbonili yazdım. 3'te metil var. CH3'ü yazdım. 5'te hidroksi var. OH'ı yazdım. Buradan başladım. Hidrojenleri ekliyorum. Şuraya hidrojen, şuraya H2, şuraya hidrojen, şuraya da H3 yazıyorum. Difenil keton yapısı, iki uca da fenil grubunu bağlayacağım. Şöyle karbonil grubunu tam köprü olarak yapıyorum ve uçlara da fenil grubunu bağlıyorum. Difenil keton yapısı bu şekilde olacak. 2, 2, 4, 4 tetrametil 3 pentanon demiş. Pentanon 5 karbonlu. 5 karbonu şu şekilde yazıyorum.
3 pentanon diyor. Şuraya hemen bir karbonil yapısı bağladım. 2, 2 demiş. Şuraya 2, 2, CH3, CH3, 4, 4, CH3, CH3 dedim. 2, 2, 4, 4 tetrametil oldu. 3 pentanon oldu. Hidrojenleri de yazalım. H3, H3 olarak yazıyoruz. 4, 5 dikloro 2 hegzanon. Hegzanon 6 karbonlu olacak. Hemen şöyle 6 karbonu çizdim. 2 hegzanon diyor. Şuraya karbonili bağladım. 4, 5 dikloro diyor. Şuraya klor, şuraya da klor bağladım. Ve yapım oldu. Hidrojenleri ekliyorum. H3, şuraya H2, şuraya H, şuraya H, şuraya da 3 tane hidrojen ekliyorum. 2 bromo 4 metil siklopentanon. Şöyle beşgen bir yapı çizeceğiz. Şöyle beşgen bir yapı ve şuradan şöyle düzgün çizelim. Şuradan çiftli bağ oksijen diyorum. 2 bromo, 1 her zaman bu olacak. Şurası brom oldu. Şöyle, pardon. Şöyle bir daha çiziyorum. Şurada brom oldu. 4 metil demiş. 1, 2, 3, 4. Şuraya da bir tane metil grubunu bağlıyorum. 2 bromo 4 metil siklopentanon yapısı bu şekilde oldu. 52. örneğe bakalım. İskelet formülü verilen bileşkin hangisinin adı yanlış verilmiştir demiş. Bir keton yapısı 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde karbonile göre numaralandırma yapıyorum. Karbonilin OH'a üstünlüğü var. Onun için 4 hidroksi 2 pentanon doğru olacak. Bakın şuradan başlıyorum. Karbonil küçük kalsın diye 5, 6 oldu. 5 brom hayır. 2 brom olması lazım. 5'te metil olması lazım ve 3'te de keton olması lazım. Yanlış olan bu. Devam edelim. Şöyle 1 numara diyorum. Sonra dala doğru gidiyorum. 4, 5 diyorum. Bu şekilde numaralandırmamı yaptım. Şöyle gitsem daha iyi olacak. Çiftli bağa doğru gitsem daha güzel olacak. Burada kimin önceliği var diyecek olursak çiftli bağın önceliği var dala göre. Onun için yukarıya doğru gidiyorum. Yani saat yönünün tersinde. 1, 2, 3, 4, 5 şeklinde gittim. Şurada bir etil yapısı var. 5 etil 2 siklopenten oluyor. Doğru olacak.
Bakıyorum şurada 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. O zaman şuradan başlayacağım. 4, 5, 6 oldu. 2 klor, 4 metil, 3 heksanon olacak. Bu da doğru. Şuradan bakın oksijeni bağlamış çiftli bağıyla uçta bir oksijen var. Bu bir aldehit yapısı. Şurada bir hidrojen olacak. Bu bir aldehit yapısı. 1, 2, 3, 4, 5. Şurada bir grup var. Şurada bir grup var. 2 etil, 4 metil pentanal olacak. Bu da doğru oldu. Cevabımız Bursa oluyor. Aşağıdaki bileşiklerden hangisi yanlış adlandırılmıştır demiş. Hemen bakalım. Bir keton yapısı 3 bütanon mu? Bakalım 1, 2, 3, 4 olması lazım. Şöyle gitmesi lazım. 2 bütanon olması lazım. Yanlış olan bu. Diğerlerine bakalım. Aldehit bu. 1, 2, 3, 4. Şurası bir dal. 2 metil bütanal doğru. Keton 1, 2, 3, 4, 5 olacak. Şu şekilde. 3 pentanon doğru. Keton yapısı 1, 2, 3, 4, 5. Şurada bir hidroksi var. 4 hidroksi 2 pentanon doğru. Tam ortada simetrik 1, 2, 3, 4, 5. Şurada bir metil grubu var. 2 metil 3 pentanon olacak. Cevabımız Adana oldu.